Ben sadece özlemedim. Çünkü e, ben şuna inanıyorum. Hayattaki en zor şey insanların ilgisini, özellikle bu alkışları, yani bunu anlatamam size ne kadar özlediğimi.
Ay.
Çünkü e, yüz bin lira konserler verdim. Gerek yurt içinde, yurt dışında. E, şunu söyleyeyim, gerçekten bunu bırakmak çok zor.
Değil mi?
Gerçekten bu alkışı, bu ilgiyi, bu alakayı bırakmak çok zor.
Doğru. Tabii. Tabii. Nereye? Kolay mı o kadar?
Evet, tabii.
Ağzın söylese kalbin beynin söylemez.
Tabii.
Kendi kendine doğruyu söylersin. Bir şey söyleyeceğim. Ee, ses güzel ama yani.
Eyvallah abi.
Gerçekten.
Eyvallah, sağ ol abi.
Çıktığın o tizler...
Program bitsin, bütün YouTube'larını tekrar izleyeceğim.
<laughs>
Teşekkürler, sağ ol.
Hepsini.
Set.
Sen var ya sen. Bütün şeyler olacak.
Çocuklar, çocuklar.
Olmalı. Olacak.
Çocuklar şu anda kimseyi ezemem. Şey yapmayın. Evet. Söylendi, bitti. Evet. O çıktığın yer ne acayip bir yere kadar çıktım. Ben dedim bir daha inemeyecek, orada kalacak o yani.
Yok.
Vallahi baya...
Set arasında arada sırada sesini duyuyordum. Sesinin rengi gerçekten çok güzel. Özellikle Türk müziğindeki kerizleri atıyor olabilmen çok güzel.
Eyvallah abi.
Çünkü bu dönemde gerçekten çok iyi sesler, hani yok desem yeridir ama gerçekten ne cevherler var görüyorsun işte.
Eyvallah.
Evet evet.
Banyo sesi abi benimki, banyo sesi.
Efendim?
Amatör banyo sesi.
Ha, banyo sesi.
Hakikaten banyoda söylediğim
Hı?
Bizim buraya da banyo muamelesi yaptın yani.
ses bu yani.
Hani böyle. E, bu arada daha doğrusu bir, bir şey söylemem lazım ya. yirmi sekiz Şubat'ta Antalya'da Topkapı Palas'ta Bonevi dergisi e, Sinema Güzeli yarışması bu. Atilla Kalpakas'tan çok selamlar onlara da, e, Hakan'a da. E, orada bir yarışma var. Sinema Güzeli yarışması başlıyor. yirmi sekiz Şubat'ta Antalya'da. Onu buradan Oo. bir kere duyuralım.
Evet.
Bu arada e, küçük bir V T R'miz daha var. E, bu da enteresan bir V T R oldu. E, yine sosyal medyada e, patlayan bir e, esnafımız var biliyorsunuz. E, etçi kendisi, et yapıyor.
Ya. Ya.
Enteresan tuz dökmeleriyle e, meşhur.
Evet.
Amerikalara kadar namı gitti.
Evet.
E, biz onun kendisinin, şimdi reklam yapmayalım diye isim söyleyemiyorum. Biz onun kendisinin esas mahalle kasabı olan ustasını bulduk. Tipi de kendisine çok benziyor. E, zaten onu kendisinin yetiştirdiğini söylüyor. Hep beraber izleyelim. Ben Deniz Etçi Fikret, mahallenin kasabı. Boş yere ağartmadık bu döşteki kılları. Geçen bir video gördüm, başrolde eski çırak. Öptü vurdu tuzladı, buta attı bir şaplak. Nasıl da dövmüş o eti, sıkıştırmış buketi. Karanfilli olunca değişti mi lezzeti? Saç sakal kısa paça, ustasının kopyası. Keşke herkesin olsa Fikret gibi ustası.
Ben o bisepsli kolları, tuz döken parmakları, aldığın o like'ları. Hırs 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 çok hırs yaptı. Süt dananın gerdanı, Adana'nın şırdanı, bedavadan kürdanı. Üç kuruşa satamadı. Ne versek pahalı diyorsunuz zaten. Düzgün reklam yapamadı. Yahu oraya koca dana gibi tabela yaptırdık ya. E Instagram'da patlamadı. Yalnız bir şey söyleyeyim. Veresiye defterindeki borçlarınız hala duruyor.
Bu konuyu kapatmalı. Fiko bize bir anlat, tuz nasıl atılmalı? Cümle alem bir duysun, et nasıl yapılmalı?
Küçük parmak kalkmalı, açık kavis yapmalı, iç açılar toplamı yüz sekseni bulmalı. Döştalak billur paça, hepsi benim canlarım. Ben etin tazesini dövmeden de anlarım. Biraz maşaş yapmalı, inceden yağlamalı. Müşteriye giderken ardından ağlamalı.
Bu alemin kralı Fikret abi olmalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.